Herkese merhaba, ben diyetisyen Tuğçe Çiçek. Bugün size diyet yapanlar için kalorisi düşük, un içermeyen ve şeker de bulunmayan çok nefis bir tatlı tarifiyle geldim. Öncelikle malzemelerimiz bir adet yumurta, bir küçük boy muz, tercihimiz yerli muz. Hatta mümkünse olgunlaşmış bir muz tercih ederseniz daha da tatlı oluyor. Yani o çok sevmediğimiz siyahlaşan muzlarınızı kullanabilirsiniz. Artı içerisine de bir tatlı kaşığı kadar kakao ekleyeceğiz ve sonrasında fırınlayıp afiyetle yiyeceğiz. Gelelim malzemelerimize başlamaya. Öncelikle yumurtamızı kırıyoruz. Muzumuzu şöyle içerisine şöyle atayım hatta. Atıyoruz ve muzumuzla birlikte yumurtamızı iyice eziyoruz. Şimdi bu tarifimizin içerisinde bence en güzel olan şeylerden biri muz zaten. Çünkü tatlı yapan şey içerisindeki muz olacak. Muzu da kullanırken özellikle demin de bahsettiğim gibi içerisinde eğer olgunlaşmış, birazcık daha koyu renge doğru geçmiş muzlarınızı kullanırsanız şeker oranı birazcık daha yüksek olacağından kaynaklı yapacağınız kekiniz de daha tatlı olacak. Bu arada evet, yanlış duymadınız. İçinde un yok, kabartma tuzu yok, vanilin yok, şeker yok. Ama çok güzel bir tatlımız olacak. Kekimizi elde edeceğiz. En son görüntüsünü gördüğünüzde zaten nasıl ya bu mu yaptıkları gibi <laughs> düşünebilirsiniz. Şimdi muzumuzu karıştırdık. Yumurtamızla birlikte iyice ezdik. İçerisine ben göz kararı yapıyorum ama alışık olduğum için bir tatlı kaşığı kadar koyun lütfen. Çünkü daha fazlasını koyduğunuzda kakao acı yapıyor tatlınızı. Şöyle iyice karıştırıyorum. Artık muzum iyice içinde ezildi. Hatta bunu şöyle bırakmak isteyeceğim ve telle birazcık çırpacağım. Videoda büyük ihtimalle şu anda görüntüsü çıkmıyor ama bitmiş halini size de göstereceğim. Nasıl bir şey elimizde var diye. Bence şu an çok da güzel oldu. Şöyle de tutarsam büyük ihtimalle görünecektir. Şimdi bu hazırladığımız karışımı bu şekilde klasik güveç kabımıza boşaltacağız.
Ortalama önceden ısıtılmış fırında 180 derecede bir 10-15 dakika içerisinde oluyor. Yalnız sizden ricam fırınızın derecesine göre ve pişirme yöntemine göre birazcık daha kontrol edin. Çok fazla yakmamaya çalışın. Çünkü yandığı zaman çok da tadı hoş gelmiyor kakaonun. Tamam. Tatlımız hazır. 15 dakika boyunca 180 derece fırında pişirip afiyetle yiyeceğiz. Kekimiz fırından çıktı. Ortalama 185 ile 190 kalori arasında koyduğunuz muzun büyüklüğüne göre değişen kekimiz bence mükemmel oldu. Şimdi size de göstereceğim. Gerçekten diyet yapanlar için harika bir kek. Tatlı ihtiyacınızı gideriyor. O kekin yumuş yumuş o pofuduk tadı ağzınıza geliyor. Çünkü aslında içinde un varmışçasına bir kalıp oluşuyor ve kakao ile birlikte birleşince de mükemmel bir tat oluşuyor. Şimdiden diyet yapanlara kolay gelsin diyorum. Bu tarifi de bence listelerinize mutlaka ekleyin.